Adam mesela e, tren veriyorsun. Ya kardeşim bunun normalde dozajı bellidir yani. dört hafta yapacağım diyor. Boldenon, bulk ya dört hafta olur.
Hiçbir şey olmaz. Çalışma yapacağım.
En az on beş yirmi hafta yapman gerekiyor. Boldenon çok geç gelen bir. Bir kere ilacın içine giren, bir kere o enjektörü sokan adam vazgeçemiyor. Bu açık ve net yani. Yani haftalık yüz primobolonla sen ne yapmaya çalışıyorsun? Yani sokmuşken affedersin ya hakkını ver. Ya da hiç yapma bu işi.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Merdiven altı steroid satıcısı Uğur abimizle part ikiyi çekiyoruz.
<laughs> Yani onu sen çıkarttın onu, ben bir söyleyeyim şimdi.
<laughs> Uğur abi o videoda ben çıkardım, evet.
Öyle bir şey yok aslında. Yani beni dinleyenler zaten on dakika videoyu dinleyince sende öyle bir tip yok diyorlar zaten. Yani submit'i zaten hisseden geldi bana. Sağ olsunlar yani. Ya fazla değil, iki yüz üç yüz takipçi geldi. Yani YouTube'dan.
İşte iş YouTube'dan değil mi?
Orada işte biraz ilaç muhabbeti falan filan yaptık. Doğru yolu gösterdik.
YouTube kanalının ismini de söyle abi.
Ee, Uğur Gülmez yazınca zaten direkt çıkıyor.
Uğur Gülmez yazdığınızda YouTube kanalı direkt çıkıyor.
Biraz gerçeklerden bahsettik. Kimlerin de zoruna gitti falan. Biraz da ben uğraşmadım.
Yorumları kapattın sanırım. Böyle bir yorum falan kullanmıyorsun.
Yorumları zaten direkt kapattım çünkü neden? Daha yani ilk videomu attım. Yarışmaya hazırlıktı yani. E, ne yazarsan yazabilirsin. Sen sonuçta yani ilgi çekmeye çalışıyorsun orada. Lavuğun biri direkt şunu yazdı. Sen hiç yarışma tipi yok. Bedavadan yorma kendini diye. Ya sen neye göre kime göre yorum yapıyorsun? Yani ben bunu ya tozu yutmak istiyorum, o heyecanımı atmak istiyorum belki de. Yani yıllarımı vermişim sonuçta. E kendimce bu zamana kadar hep zevk için yaptım bunu. Artık dedim, işi ciddiye döndüreyim. Ya Vasıf abiyle de çalışmaya başladım, Vasıf Fitoz'la.
Evet.
Selam olsun ona bu arada. E dedim yani işi ciddiyete bindireyim dedim. Ya bu iş hani zevk için de yapılır bana göre. Yarışmacı zaten kullanmak zorunda.
Evet.
Mesela şu an çok doğalcı tayfa var. Doğalım diye.
Abi şimdi ben ben şöyle bir şey diyeyim.
<laughs>
Ya bizim insanlarımız gerçekten böyle içerisinde böyle aşağılık, kompleksli bir yapı var.
Aynen.
Yani bizim insanlarımız içinde bu var yani.
Kesinlikle.
Kimse kim ne derse desin bu var.
Bok atma.
Yani şimdi ne olacak yani? Şimdi bana da yazıyor. Yok Atakan burnun büyük. Ya bu nasıl tipin ne? Yok vücudun omuz çatın çok dar.
E senin de mesela omuz çatın küçük diye yazıyor yani.
Ya kardeşim ben bu sporu seviyorum.
Buna yapacak bir şey yok yani.
Ben bu sporun, bu camianın öyle veya böyle içerisinde miyim? İçerisindeyim.
Aynen.
Yok röportaj yapıyorum, biriyle sohbet ediyorum. Ya işte sen nesin? Yandan bir mikrofon tutuyorsun. Sana ne kardeşim?
<laughs> Yani.
Yok işte kendini ön plana çıkıyor. Ya bana ne kardeşim, benim tarzım bu.
Bana da bana da ilginç şeyler.
Ben adamla sohbet etmek istiyorum. Röportaj yapmak istiyorum.
Evet. Evet.
Zaten ben seni konuk alıyorsam
Ben senin için yapmıyorum ki. İzleme kardeşim. Yorum yapmaya ne gerek var? Adam bana...
yo yorum da yapabilirsin.
Heh.
Ben ona da karşı değilim ama ben bir iş yapıyorum burada. Kötü yoruma da karşı değilim. Ama seni ne ilgilendiriyor? Ben zaten seni konuk alıyorsam, misafir olarak kanalıma geldiysen zaten seni ön planda tutuyorum.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Burada alıp sazı ben o çaldığım zaman ne anlamı kaldı bu işin?
Yani.
Beni seven öyle veya böyle seviyor sağ olsun.
Ya yürüyemezsin.
Kimsenin başarısını veya ne bileyim çabasını küçümsememek gerekiyor arkadaşlar.
Evet. Emeğe saygı olması lazım. Her şeyi geçtim.
Emeğe saygı olması lazım. Bu adam bu işi seviyor. Seviyor musun abi?
Tabii ki de ben aşığım yani, öyle söyleyeyim.
Ölümüne seviyorsun.
Ben bunu sonuna kadar, ölene kadar, ömrümüzün yettiği yere kadar yapacağım ben bu işi.
Evet.
Ama mesela Instagram'dan geldi. Az önce senin dediğin konuyu söyleyeceğim. Yemin ediyorum adam direkt arka kol sıfır. Yazdı, beni takipten çıktı. Ya oğlum sana ne? Yani ben YouTube'dan kapatmışım yorum. Instagram'a bana yorum atmaya gelmiş yani. Arka kol sıfırsa sana ne bundan? Ben hiçbir yerden yorum istemiyorum açıkçası. Ya kimsenin haddi de değil, kimseye de düşmez bu. Ben kendim için yapıyorum. Ben aynada kendimi tatmin ediyorum.
Kusura bakma.
Yani her sene ya da e, bir tık üste koyabiliyorsam benim için çok güzel. Mesela bulk yaptım. Daha öncekinde yirmi üç kilo aldım bulk'ta. Ya bakıyorsun bir kilo iki kilo üstüne koyuyorum. Bu sene mesela ne yaptım bulk'ta? Vasıf abiyle yaptım. beş kilo aldım bulk'ta. Ama üstüne de definasyonda e, bir kilo verdim. Daha güzel.
İşte.
Ne oluyor? Çünkü adam bakıyorsun yarışmacıları mesela yirmi beş kilo yirmi üç kilo oluyor. Abi definasyona giriyor. Tam onlarınki daha profesyonel. Ben, benim sadece kendi fikrim bu. Ya o kadar bence ben şahsi olarak girmem. Çünkü ben atletik olarak düşünüyorum yarışmayı. Ya belki bodybuilding'de o gerekiyordur.
Evet.
Bodybuilding'de zaten ben yapamam, açık söyleyeyim yani. Çünkü gerçekten iki saatte yeme, yemek yemen gerekir. Yani mide sorunları falan filan, hazmedememek. Sorunlar başlıyor gerçekten. Ben doksan üç kiloya çıktığımda da öyleyim. Şu an ben yetmiş dokuz kiloyum. Yani.
Evet ama formun, ben sana şöyle söyleyeyim ya, hayatımda gördüğüm en iyi forma sahipsin.
Öyle.
Yani ben beş altı yıldır tanıyorum seni.
Allah razı olsun yani.
O, o süre zarfında ben seni define de gördüm.
Evet.
Bulk da gördüm. Şu an gördüğüm en iyi form bu olabilir yani, öyle söyleyeyim sana.
Yani yetmiş
Gerçekten güzel bir formdasın ve yarışmaya daha çok var. iki üç ay var.
yarışma daha çok var. Aynen şu anda bile aslında hazır gibiyim yani, öyle düşünüyorum kendimce. Kuruyum mesela, bakıyorum e, bana eşlerlere.
Yani suyu falan kessen bir ince detaylar bir, bir üç haftada, iki üç haftaya bence tam profesyonel olursun.
Aynen. Sanki bir haftaya çıkarım gibime geliyor. Ya Allah razı olsun ama benim için açıkçası sonuçta hiç önemli değil. Yani ben maksat kendi zevkimi atayım ya. Benim için budur ya. Ya zevk için bak ne diyorum, gene ilaç konusuna geleceğim. Ya bu zevk işi kardeşim. Kimse buna karışamaz. Ben senin alkolüne karışıyorum, sigarayla karışamıyorum. En basit bir şey diyeyim ben sana. Ee, benim gittiğim iki üç tane salona gidiyorum. Salonda mesela aşağı yukarı yardımcı olduğum da var. Ee, aşağı, yani bir yirmi otuz kişi ilaç kullanıyor. Bunların hepsine sana yemin ediyorum diyor ki abi kimse bilmesin. Kimse duymayacak. Hiçbiri birbirini tanımaz vurulduğunu iğne. İlaç kullandığını bilmez. İki tanesi falan başarılı olur. Genelde böyle diyor. yüzde doksanı kullanır. yüzde beşi, yüzde ikisi başarılı olur. İlaçtan verim alabilir. Ondan sonra ya bakıyorsun direkt göze çarpıyor. Bunda ilaç var diye. Adam yok söyleme abi. Ben zaten kimsenin kim ne kullandığını söylemem. O onun kendi tercihi ama herkes kullanıyor.
Saklar kendi tercihi.
Onu söyleme. Kimse masum değil. Kimse yani üçkağıtçılık yapmasın burada.
Tabii canım, kullanıyorsan kullanıyorum diyeceğim. Bunda ne var ya?
Bak az önce e, Fatih kardeşimle pidecide pide yedik. Pide yedik geldim burada. Yani Karadeniz pidesi.
Evet.
Sana yemin ediyorum geldi arkadaş, dikkat çekiyorsun mesela, bu güzel bir şey. Abi dedi bir şey sorabilir miyim dedi. Ne dedi bize o kanki? Ha orijinal misin dedi ilk başta. Direkt.
Ona Citroen mi dedi. Citroen var mı abi dedi. Ne olduğunu bilmiyorsun. Citroen var mı dedi. Ne diyorsun dedim. Ya dedim ismini bile bilmiyorum şeyi dedim. Hemen dedim bok atmaya çalışıyorum. Yok dedi abi sadece soruyorum dedi. Hani sorgulamak istiyorum. Hani sormak istiyorum, bilgilenmek istiyorum. Ya senin yaklaşımın yanlış. Citroen mi? Görüyorlar mesela protein tozu mu? Onun protein tozuyla olsa zaten herkes sürer, içer, bir şeyler yapar olur. İlaç da olsa hani bir laf var ya az önce ben paylaşım yaptım YouTube'da. Kediye vursan e, kedi bile büyür dedim. Affedersin bir işaret yaptım orada da. O işler öyle değil yani. Kimine affedersin bolden oynuyor, kimine onun kısa esleri yarıyor. Bu kişiden kişiyi deneyerek vücut gitgide anabolik olduktan sonra kendine doğru ilacı bulabiliyorsun. Ha bu hani bir kere vurdun. O kas değil yani. En az iki üç kür belki dört kür kasın bir oturması lazım zaman. Ha şurada bir gerçek. İlacı kullandın. Senin beslenmen yoksa kardeşim hiçbir şey yaramaz.
Yine çöp.
Yine çöp. Ki zarardan başka hiçbir şey değil. Yani zamanla biz de hatalar yaptık. Açıkçası şimdi daha ciddiye aldım. Neden aldım? Dediğim gibi yani bir yarışmaya girmeye niyetim var. Olursa nasip, olmazsa hiç de sıkıntı yok.
Yani derece yapsam da yapmasam da ben kendimi kanıtlamak istiyorum diyor musun?
Hiç önemli değil. E kendime aynen. Bitti.
Ve kendimi orada podyumda görmek istiyorum. Ben bu şekilde mutluyum diyor musun?
Yani. Yani tabii ki de kesinlikle ben zaten şu andaki hedefim o. Gene fazla kasmıyorum. Benim sonuçta bir hayatım var. Olursa olur, olmazsa <laughs> olmaz açıkçası.
Merdiven altı steroid satıcısı falan filan.
<laughs> Aynen aynen.
Ya mutlaka şimdi diyorsun ya salonda iki yüz kişi, yüz kişi, elli kişi, yirmi kişi ilaç kullanıyor.
Aynen. Doğru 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 kanka.
Mutlaka aranızda steroid alışverişi de oluyor. Biz yalan konuşmuyoruz yani.
Evet.
Oldu mu oldu.
E olur olur tabii ki de.
Ha, bu kadar basit. Şimdi e, peki bunların içerisinde gördüğün sıkıntılı olaylar nelerdir?
Yok sıkıntı yok.
Yani gençler bu videoyu izlediğinde kesinlikle ve kesinlikle steroid kullanmasın. Bak ben iyi bir vücutçu değilim.
Aynen.
Genetiğim de kötü. Diyetime de çok fazla dikkat etmiyorum ama ben antrenman yapmayı çok seviyorum. Antrenman yapıyorum. Tabii ki de beni gözle gören arkadaşlar, takipçi arkadaşlar diyor abi sen bayağı büyükmüşsün diyor yani gerçekten. Kamerada hiç çok kötü duruyorsun, yağlı duruyorsun. Bizim lenslerimizle alakalı bir konu bu.
Evet.
Gerçekten de her gören neredeyse bunu söylüyor bana. Şimdi normal standart insanlardan da farklı olduğumu düşünüyorum. Bu benim mentalitem.
Kesinlikle.
Ben röportaj gideyim, vücut geliştirmeyi seviyorum. Camianın içerisinden biriyle sohbet etmek, videolar yapmak hoşuma gidiyor.
Aynen. Evet.
Benim bakış açım bu. Steroid kullanan da genç var. Gençlere fikir olsun. Adam kullanacaksa vazgeçsin. Ona bir kafasında bir şeyler şekillensin. Benim amacım sadece skandal birkaç olay anlat.
Skandaldan şöyle bir şey. E,
Yani en azından biraz iğrelti gelsin. Korksunlar. Bu işin bu kadar basit olmadığını bilsin. Sence, sence bu iş bu kadar basit mi değil?
ya değil ama o kadar şey oldu ki peynir ekmek gibi satılıyor.
İşte ondan diyorum.
Yemin ediyorum öyle bir şey ki.
Biraz daha iş değişsin yani abi.
Hani bakıyorsun ben e, gerçekten e, o işte bıraktım açıkçası. Hani yardımcı oluyordum millete. Hani tedarik edin.
Eskiden yapıyordun ama merdiven altı.
Yok e, bu şeyde e, videodan videodan sonra tedarik ediyordum.
Tedarik olayı vardı.
Onu da açık söyleyeyim yani bıraktım kesinlikle. Yani sadece hani bıraktım açık söyleyeyim. Ama nelere denk geldim? Ya bakıyorsun adam öyle bir dürtüyorlar ki yani üç yüz dört yüz liralık testoyu Adam beş tane ürüne çalışmayanın neyin çalışıp çalışmadığını biliyorum yani az çok yani çoğunu denedim.
E biz de biliyoruz yani kullanmasak da.
Çoğunu da çevremde denedi. Adamın elindeki bana atıyor abi bu çalışır mı? Güvenmiş bana video izlemiş. Kardeşim çöp diyorum. Örnek veriyorum. Ondan sonra bir tanesi Primobolan hastası mesela Susto'nun kul-, e, kullandığını kardeşim dedim. Kullanmadan önce ben, bana yaz abi kullansam ne olur? Ya bence dedim ben Susto'nun geri dönüşü zor oluyor dedim. İki ay sonra bana dedi, abi çok pişmanım keşke kullanmasaydım diye dönenler oldu.
Geri dönüşümden kastın nasıl yani Sustanon'dan?
İki ay sonra ya geri dönüşü mesela biz P C T olayı var ya tedavi.
Sonunda yaptığın pregninden bahsediyorsun değil mi?
Tedavide aynen pregnin olayında daha çok dalgalandığı için dört eserli olduğu için Susto'nun geri dönüş daha zor oluyor. Mesela e, normal testosteron kullanma natural dönüş yani çalıştırması daha zor oluyor.
Naturale dönüş daha zor oluyor değil mi?
Hani
Yani yüzde yüz pregnin şey Sustanon kullanan bir adam eskisi gibi yüzde yüz naturale dönemez mi?
evet. Ya döner, kesin de döner ama buna nokta atış yapmak lazım. Mesela on konuları ben tecrübeli değilim mesela. Ama diğerlerinde mesela sonunda açıkçası başarılı olamıyorum yani çoğunlukla. Çünkü bana göre çok tehlikeli bir ilaç. Yani eczane malı diye herkes ona yöneliliyor. Mesela asker kardeşlerim, abilerim de mesela e, onları konuşuyoruz.
Yani eczane olsun, garanti olsun, içinde kesin test olsun.
Eczane garanti olsun, hani şey olmaz diye. Mesela tek başına şey kullanan da vardı. Primobolan haftalık diyor yüz atayım diyor. Ne olur diyor. Ya hiçbir şey olmaz kardeşim. Yani haftalık yüz Primobolan'la sen ne yapmaya çalışıyorsun? Yani sokmuşken affedersin ya hakkını ver. Ya da hiç yapma bu işi. Ya mesela tek başına tablet kullanan mı dersin? Yani öyle olaylar var ki yani.
Ama böyle ben şeyden ee, bizim buraya da mesela bazen geliyorlar ediyorlar, böyle soruyorlar.
Evet.
Oxandrolon mesela sadece oxandrolon tablet kullanıp da güzel verim alan arkadaşlar gördüm ben. Yani naturalin çok çok üstüne çıkabiliyorlar.
Kanka oksandrol aslında kas koymaz.
Çok yüzde yüz oxandrolon.
Hani e, bence yani benim gözlemlediğim oksandrol nasıl kas kaybettirmeyi engelliyor. Mesela şu anda oksandrol alınıyorum.
Tabii definasyon yapıyor ya adam mesela.
Evet.
Çok daha güzel bir forma sahip oluyor.
Definasyonu çok şey masum bir ilaç. Mesela diğerlerini kasten diyorum. Hani e, tek başına bile kullanılabilir mesela oksandrol.
İşte ondan bahsettim ben.
Hı hı. Ama öyle bir ağım pek şey yok. Biraz bir gücü var mesela.
E tabii canım. Senin istediğini o sana vermez.
Aynen. Yani kesinlikle vermez. Mesela turna balığı mesela güç verir derler turna balığı. Verir, ciddi anlamda verir. Mesela Boldo'nun gibi e, çok sulandırmaz adamı. Şimdiki ilaçlarda zaten sıkıntı var. Hani danabol alırsın, danabol bile doğru düzgün sulandırmıyor. Ya şunları duydum yani ben. Hani kendim kullanırken mesela e, diyor sana diyor tamam diyor kardeşim diyor yarışamazlığın dolusunu vereyim diyor. Ha diğerleri nasıl abi diyorum. Ya diğerleri normal diyor yani standart diyor. Standart da yüzde elli yüzde altmış dolu diyor.
Zaten çoğu üründe öyle var.
Sana diyor yüzde yüz fullünü vereyim ben diyor. Ya fark ediyor mu? Gerçekten fark ediyor. Hani gerçekten.
E herhalde etmez mi? Adam şimdi birine yüzde otuz koyuyor. Diyor ki fiyatı bu. yüzde elli diyor fiyatı bu. yüzde yetmiş bu.
Evet.
yüzde yüz bu. Bunu yapıyor yani. Çoğu firma yapıyor.
Yok onu yapma. Onu zaten bir kere açıklasa e, sıkıntı çıkar gerçekten.
Ama yapıyorlar. Bunu açıklamıyor ama bunu yapıyorlar.
Yok yok bunu heh, yapıyorlar. Kesinlikle yapıyorlar.
Yapıyorlar yani.
Kesinlikle.
Hani bunun ötesi berisi yok.
Yani
Adam diyor ki abi bu arkadaşım, bir vücutçu arkadaşımız şu markayla şampiyon oldu.
ama dediği şöyle bir evet.
Sen o markayla şampiyon olamayabilirsin. Hiçbir şey de olmayabilir sana.
Evet.
<laughs> Haksız mıyım?
Şöyle de bir şey. <laughs> Bir de şöyle savunuyorlar mesela e, kendi savunması.
İşte ben diyor onun diyor, dolusunu versem diyor. Bu diyor manyağın diyor ne yapacağı belli değil diyor. Yani bir yandan bak ona da hak veriyorum.
Özellikle trenbolon gibi.
Yani trenbolon veriyorum diyor. Ya başıma geldi yani. Adam mesela e, tren veriyorsun. Ya kardeşim bunun normalde dozajı bellidir yani. Haftalık iki yüz maksimum üçtür. Yani esterine göre kısa esteri, orta esteri, asetatı var, parabolonu var mesela. İki günde bir vurulması gerekeni var. Ama ortalama üç yüz dört yüzdür maksimum yani. Bana göre aşırı dozajlara girenler var. Ama kardeşim bir bakıyorsun ben diyor haftada diyor yedi yüz attım diyor. Ya neye göre? Çabuk etkisi gelsin diye. Gerçekten hani bir kere ilacın içine giren, bir kere o enjektörü sokan adam yani harbiden vazgeçemiyor. Bu açık ve net yani. Bağımlılık yapıyor mu? Kafa olarak da yapıyor, vücut olarak da vücut devamlı istiyor. İstiyor yani, bu gerçek yani.
Sen şimdi mesela şu anki giydiğin kıyafetler yakışıyor. Dolu dolu duruyorsun.
Evet.
Sert duruyorsun. Güzel bir görünümün var. Şimdi buna aralık verdiğin anda e tabi bu dolu gidiyor abi yani.
Tabii ki de, tabii ki.
Ve seni bu sefer aynada gördüğün görüntü tatmin etmez ki.
Kesinlikle ya.
Şimdi elindekilerin kıymetini bileceksin sen.
Kesinlikle etmez. Evet.
Yani bilgisayar başında, <laughs> telefon karşısında izleyen arkadaş. Şimdi bak benim elimdeki bu.
Evet.
Dar bir çatı. Biraz göbek, biraz kol, bilmem ne neyse.
Yani.
Sen bununla mutlu olmayı öğreneceksin.
Ama kesinlikle tatmin olmakla alakalı bu.
Haksız mıyım? Evet.
Kesinlikle tatmin olmakla.
Abi adamın elli santim kolu var. Adam hala tatmin olmuyor. Daha ne yapacaksın bu adamı?
Bak benim yemin ediyorum kırk buçuk santim kolum var benim. kırk buçuk.
kırk buçuk santim değil mi?
Yani kırk buçuk ama kırk altı santimin yanımda baktığın zaman eziyorum.
<laughs> E al işte benim sıcak kırk altı kırk beş geliyor.
kırk altı.
<laughs> Arada uçurum var.
<laughs>
Şimdi benim kol yağ içinde. Ha şimdi olsan olacak santimetre.
Bak ama şöyle bir şey var. Ee, bak doğal adamın bana göre, yanlış anlama, bulk'ı definasyonu bence olmaz.
Değil mi?
Neden olmaz? Sen şimdi senden örnek veriyorum. Sen doğal bir adamsın. Sen bulk yaptığın zaman sulanıyorsun, yağlanıyorsun. Göbek, direkt göbek ön plana çıkıyor. Definasyona girsen zargana gibi oluyorsun.
Küçücük kalıyorsun.
Ama ilaç olduğu zaman definasyona girdiğin zaman bak ben şu an definasyonuyum mesela beş yüz gram pirinç yiyorum. Hadi sen yesene e, definasyonu beş yüz gram pirinç.
Ebeminkini görürüm. Defineye olamam ki.
Yani, <laughs> yani ben yani hani normalde
Define olamam. Benim beş yüz gram pirinç yemem için sabah kardiyo yapmam lazım. Öğlen ağırlık antrenmanı yapmam lazım. Akşam bir daha kardiyo yapmam lazım.
bak gördün mesela karın kaslarını bile. Sana yemin ediyorum e, bir kere bile kardiyo yapmıyorum. Yani
Yerine göre tatlı bile çakıyor musun?
yanımda şu an şey var. <laughs> Ne var kanka? Ekmek kadayıf var. Vallahi gösteriyorum. Ben yiyorum. Ben şu, Allah acımıyorum, ben yiyorum.
Ama malzeme çalıştığı zaman.
Malzeme sağlam olur ya. Silahın sağlam olacak. Bak, harbi te, yani tutukluk yapmayacak. Yani gerçekten <laughs> sağlam olduktan sonra affedersin ben iki bin on sekizdeki formumda mesela yemin ediyorum e, biz akşam spordan çıkardık. Abi şeye gider, künefeciye giderdik ya. Vallahi diyorum ya.
Çınaraltı mı?
Çınar altına giderdik. Devam. İki akşam, üç akşam. Ya adam ne yapıyorsun diyordu ya yani.
Şimdi gitsenize fiyatlar iki katı oldu. <laughs>
<laughs> Şimdi zaten aynen. O işin esprisi gerçekten yapıyorduk yani.
Evet. Hadi şimdi gidin de göreyim.
Şimdi mesela bak iki bin on sekizden sonra ben adam gibi ilaç bulamamıştım. Ya dolu bakıyorsun boş zaten anlıyor kardeşim. Yani ileri bilen bir insan. Mesela adam e, bana çok değer atan oluyor Instagram'dan sağ olsun güvenenler.
Abi vücutta değişim yok. Hani bakıyorsun değerleri, e kardeşim çalışmamış. Testosteron çalışını nereden alsın? Arkadaşlar hani çok basit bir şeyler var mesela. Kan testi vermiyorsunuz. Kan testi verip adamın testosteron çalıştığını söyleyeyim ben. F S L, L H'ye bakarsın. Bunların sıfıra.
Total testoya bakarsın ha.
Total testosteron zaten iki üç katı yapmıştır. Ona bakarsın. Ama zaten F S L H bunu ele verir. E trenin çalışını nereden anlarsın mesela? A L T A S T normalde bozar. He, onun için koruyucular var mesela. Ben Livelli iki kullanıyorum mesela. Benim şu an mesela tren olmasına rağmen e, vücutta biz bunu Bulgaristan'dan alıyoruz bizzat.
Karaciğer koruyucu.
Çünkü çok çakması var.
Tamam biliyorum onu ya.
Benim A L T A S T otuz beşi geçmez şu anda. Ama kullanmasaydım yüz seksen iki yüzlere gelirdi.
Bir türlü artmıyor değil mi? Bu da karaciğeri bitirir.
Koruyor. Ama bu sefer diyeceksin ki ilaç çalışmıyor. Onu da prolaktinden anlıyorsun.
Evet.
Hadi bakalım. Yani hani görsel olarak değişmeye gelince mesela diyorum ya salonda var arkadaş. Birçok kişi var mesela. Adam kullanıyor kullanıyor. Vücut değişmiyor. Sonra ilaç diyor sahte. Yani kardeşim gel kan testi ver. Bak yani her ilaç seni patlatacak diye bir şey yok. Bazen gerçekten zaman gerek. Yani bir anda patlayabiliyorsun bazen. Bir de mesela kürünü kısa yapıyor. Örnek verin bulk kürü yapıyorsun. E sen sekiz hafta altı hafta. Diyor ki bana dört hafta yapacağım diyor. Boldenone bulk kürünü. Ya dört hafta olur.
Hiçbir şey olmaz ki. Çalışmaz o.
En az on beş yirmi hafta yapman gerekiyor. Boldenone çok geç gelen bir ilaç. Yani.
Kısa ester olsa hadi bir nebze dersin belki ha.
Ya kısa eser zaten definasyon. Kısa eserde yani yanına koyacağım.
Testo prop, trenasetat falan böyle bir şey kısa ester bir ay bile adam hızlı hızlı yapsa biraz bence açar onu.
Ya tek başına bence testo yani ben ha, trenas, ha, trenastat ama direkt yağ yakar.
Yok yok trenasetat dedim ama. Te, testo pro, testo propinat, trenasetat, Winstrol tablet.
Definasyon. Trenastat yanına da e, bir Winstrol koyduğun zaman ha, ne yapar?
Ne yapar onu açar bir ayda.
Ya şu an benim yaptığım. <laughs> Yani o tarz.
<laughs> Açar onu, açar onu bir ayda. Biz de merdiven altı olduğumuzu e, say- söylüyoruz YouTube'da ama sizin iki hepten merdivenin altı be abi.
Aynen.
<laughs> Hepten dibinde be abi.
<laughs> Ya kanka şimdi şu bir gerçek, hani ben kendime daha önceden çok abartıyorum diyordum kendimi.
Hiç sizin ön, ucunuz bucağınız yok.
Ben en azından var ya hiçbir zaman testosteronsuz kür yapmadım. O kadar gerçekten aptalca kür yapanlar var ki testosteron kullanmıyor adam ya. Testosteron görmüyor yani. Bu buna ben zaten şaşırıyorum yani. Tes- Örnek vereyim.
Kafaya sıkmak gibi bir şey ha.
Adam almış bir tanesi var.
Kafaya.
Full tablet kürü yapmış yemin ediyorum. Ee, bu arkadaş ne, ne yaptı? Turnabol, bol, pardon Turnabol var. Ee, Winstrol var.
Danabol da vardır.
Danabol yok. Definasyon kürü yapıyor. Bir de nereden bulduysa halotestin almış mesela. Ya halotestin zaten anasının şeyi bir ilaç yani harbiden adam mahvediyor. Ama orijinal değildir zaten. Orijinal olsa o çoktan şey yapar. Adam iki sene boyunca kürden çıkmıyor. Mesela ben bir tane değişim yaptım Instagram'da. Bir arkadaşı yüz on beş kilodan yardımcı oldum mesela. doksan kiloya düşür. Bak göstereyim yanında istersen telefon. Görmüşsündür mesela o arkadaşı.
Atarsın bana fotoğrafları koyarım.
Yani o arkadaş mesela ne oluyor biliyor musun bak. O arkadaş da otuz dört yaşında. on iki sene falan senin gibi doğal yapmış. Obezmişti mesela. Ama yaptım yaptım. Abi diyor ya benle tanıştı falan. Salonda herkes kilonu kullanıyor ısrar diyor. Küfür ediyorum diyor. Kullanmaya başlayınca değişimi kendinde bir gördü. Yani yirmi yirmi beş kilo verince Kendisi çok güzel oldu. Önceki haline göre ve hiç kas kaybetmedi. Yani bunu başarabilmek de gerçekten yani başarılıdır bence. Ulan da bu siktiğin hormonu ben dedi bu zamana kadar niye kullanmadım dedi ya. Adam şu anda definasyonu yaptı. Balkona geçti. Yani şu an ilaçtan kurtulamıyor. Öyle söyleyeyim ben. Çünkü niye? Bir bağımlılık yap. Adam diyor ki ya bırakınca diyor bir ay bir bıraktı. Ya diyor benim diyor girmem lazım diyor, kendimi kötü hissediyorum diyor. Sen zaten yapabileceğin en iyisini yapmışsın. Çok güzel bir değişim yaptı mesela. Yani o arkadaşa ifşa etmem yani herkes yapıyor bu işi demek istedim. Ama başarısız olunca insanlar paylaşmıyor. Başarılı olunca da ben diyor doğalım diyor. Ya kimse kimseyi kandırmasın. Ben mesela birine baktığım zaman ilaçlı mı ilaçlı mı direkt anlarım. Bak en basit bir şey söyleyeyim ben sana. Mesela bazen sana geliyorlar ya gel teste gidelim falan filan. SARMS diye bir şey var mesela. SARMS. Bak örnek vereyim. Fatih kardeşim benim Kırkpınar güreşçisi. Güreşiyor. SARMS kullanıyor. Bu arkadaşın yarın gidelim değerlerine baktırın. Bir tane hormonu bozulmaz. Kesinlikle. Ve SARMS etkili bir ilaç. Gerçekten. Yani ve doğal senelerini vermiş bir insana çok büyük etki ediyor. Ben mesela SARMS'ta e, bayağı kişiye yardımcı oldum. Çok aşık oldular. Öyle söyleyeyim. Çok boş ilaçı var çünkü. Ben şundan da eminim. Gerçekten yani Türkiye'de bence iki tane ya da maksimum üç tane böyle bir marka var. Çalışan SARMS. Bunu zaten sana getireceğim <laughs> dedim ben.
Getir getir.
Yani direkt kullandığın zaman on beş dakika sonra anlayacaksın bak.
Zaten biz onun şeyini yapacağız.
Çok ciddi etkisi Kesinlikle diyorum ben sana.
Bir, bir olayını anlayacağız.
Ee, şeye geleceğim mesela.
Tamam abi onu ayarlarız.
Bak mesela dedim ya Fatih kardeşim hayatta teste çıkmaz. Çünkü bu adam kullanamaz steroid. Bak karşı da değil mesela. Ama güreşleri var mesela. Elmalı'ya falan gidiyor. Kırkpınar, Edirne'ye gidiyor. Mesela kendisi ama vücuduna bak mesela bence çok güzel yani.
Çok güzel vücudu var.
Bence yani yirmi iki yaşından aşağı ilacın kullanılmaması gerekiyor bana göre. Neden mesela? Bir kardeşim ya, e, bir arkadaş var satıcı mesela. on dokuz yaşında birine verdi. Bir de yirmi iki yaşında birine mesela verdi. Önce ben on dokuz yaşındakini anlatayım mesela. E, sonuçta bu reşit yaşa gelse bile çocuk yani. Ailesi tarafından çocuk. Biz bile çocuk görünüyoruz yani. Ben otuz dört yaşındayım yani.
Evet.
Çocuk görünüyoruz bir anne baba karşısında. Bu kendi kendine enjeksiyon yapıyor.
Tamam.
Odasında. Lap babası geliyor markadan. Bunu yakalıyor. Bir tane tokat. Ondan sonra kimden aldın, nereden aldın? Ondan sonra ee, bu yakalandıktan sonra çocuk söylemek zorunda kalıyor. Yani ne kadar doğru ne kadar yanlış. Onu sonra konuşacağız. Ondan sonra çocuk kimden aldın? Tak diyor şu, şu filan kişiden aldım. Telefonunu ver. Gidiyor çocuğu mahkemeye veriyor. Aslında baktığın zaman satıcının burada hiçbir suçu yok. Bunu internet sitesinden de alabilirdi. Değil mi? Her yerde satılıyor bu. Ama nedir güvendiği için oradan almış. Mesela arkadaş çok sıkıntı yaşadı o konuda. Evet, o vuran kişiye baktığın zaman e sen daha on dokuz yaşındasın. E tamam bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Ya var mı on dokuz on sekiz yaşında gerçekten çok güzel profesyonel sporcu?
on altı on yedi yaşında bile öyle adamlar var ki.
Ha, var. Ama sen kendi kendine daha ilk yani e, geçmişine bakıyorsun ne kadar yapmış sporu? altı ay doğal yapmış, altı ay sonra ilaca başlıyor. Ya o satan arkadaş da parayı çok sevdiği için Vermiş ona da. E, enjeksiyon kendi kendine yapmak zaten ayrı bir zulüm. Yani bunu herkes de baş yapamaz yani. Öyle ezbere yapılacak bir iş de değil. Zaten en büyük hata zaten enjeksiyon hatası zaten. Adamı topal bile bırakır yani. Bırak ver yanlış bir yere dokunduğu zaman öldürür bile yani. İlaçlar adamı öldürmez. Yanlış yere yapılan iğne öldürür adamı. Sonra o yirmi iki yaşındaki arkadaşa gelelim. Ee, onda da ona benzer bir şey oldu. Bu hastaneye test vermeye gidiyor. Hastanenin sahibinin oğlu ölmüş. İlaçtan ölmüş. Steroid kullanıyormuş salonda. Gerçekten. Yani ondan sonra ama çocuk da esrar da varmıştı.
Evet.
Tamam mı? Her şey varmıştı.
Her şey varmış.
Ne yaptılar? Direkt yabancı madde ne var bunda? Steroid. Yani direkt steroid'e suç, suç attılar orada. Bu arkadaş da birine satıyor. Bundan test istiyor. Mesela ben de test istiyorum.
Sonra
Ondan sonra test verirken hastanede bana söyledi. Bunu testosteron tavan yapıyor. F S L H'ler düşmüş, sıfırlanmış falan filan. Oradaki doktor başhekimi çağırıyor. Bunu oradan ayırmıyorlar. İşte sen savcılığa gideceksin. Savcıya şey vereceksin.
savcılığa gireceksin. Sana kim bu testosteronu verdi, ilacı verdi gibi.
Kim verdi, nasıl aldın, nasıl temin ettin falan. Bu söylemiyor, söylemiyor, söylemiyor. Ya söylemedi, söylememiş sonuç olarak. Hani demiş internetten aldım demiş. Hangi siteden cart tuttu. İşte en son benim bildiğim para alışveriş, daha yeni olay bu sıcak. Para alışveriş hesap giderlerine bakacaklar. Kime gönderdi, nereden aldı, etti. Aslında böyle bir şey yok. Yani hastanede çok doğal bir şey ama bilmiyorum ne kadar ne kadar yanlış. Bana çok do- doğru gelmiyor açıkçası. Olabilir mi sence? Hani hastaneye gidiyorsun sen.
Ya sonuçta bir doping maddesi.
Testosteron için.
Bunu herkes kullanıyor abi. Yani bunun ya ne bileyim ya, ya- yasallaşması mı lazım, ne olması lazım bilmiyorum.
Doktor buna karışır mı? O hastane steroidden birisi öldü diye böyle bir şey yapmış.
Ya da ya da şimdi komple kaldırılması mı lazım yoksa yasallaşması mı lazım? Bu çok arada kalmış bir şey.
Ya bence yasallaşması lazım ya. Neden? Şimdi yarışmaya giriyorsun kardeşim. En basit. Bak ben gireceğim. Bak şimdi kendim alenen <laughs> belli ediyorum. Belki de benden doping testi alacaklar orada. Yani girmezsen örnek veriyorum birinci oldum. Kaza hani çok zor. E ne olacak? Ben milli takımla seçilip yani milli takımı temsil edeceğim. Yurt dışına çıkacağım. E yurt dışında herkes ilaçlı kardeşim. E sen neyin yani burada şeyini yapıyorsun ki? Testini yapıyorsun bana göre. Bence doğru değil. Ama onlar daha iyisini bilir. Onlar büyüklerimiz. Bir şey de diyemiyorsun yani.
Evet.
Ama işin doğrusu da bu.
Uğur abiyle bir antrenman bir şey de yaparız. Biraz daha formu yarışmaya patlasın.
Ben
Yarışma zamanı olmadı beraber yaparız bir şeyler. Yarışmaya gideriz falan filan.
inşallah, inşallah kardeşim.
Ben severim böyle etkinliklere. Eşimle dostumla gitmek isterim yani.
Gideriz ya her zaman ya.
Benimle gelmek isteyen insanlar olduğu zaman. Değil mi abi?
Yani ben boş vaktim oldukça ben zaten sana dedim yani ben de dedim hani sıkıntı olmadığı sürece her yere dedim gelirim seninle.
<laughs> Evet.
Nasip olursa Vasıf abinin yanına da gideriz. Yani, yani kesinlikle ağırlıyım ben.
Şimdi bu hafta gideceğiz inşallah bakalım. Güzel bir video yaparız orada da.
Onun için mesela YouTube'u ben kapatmayı düşünüyorum açık söyleyeyim. Hani fazla izlenmiyorum.
Kapatma kapatma. İzlenmeye hiç takılma abi.
Yani
Başlar. Sen sevdiğin işi yapıyorsun.
yok, benim zaten para ile şeyim yoktu. Diyorum ya kendim için yaparım. İleride anı kalsın diye. Yani biraz da insanları bilgilendireyim diye orada şey yaptım ama baktım yani tepkiler aslında çok samimi bulan gerçekten yani sevildiğimi orada gördüm.
Tepkiler yanlış geldi değil mi?
Mesela sevildiğimi harbiden orada gördüm. Hani benim normalde so- Arkadaşımdan bile o ilgiyi görmedim. Adamlar yani bak diyorum ya kimisi tapıyor abi muazzam vücudun var diyor senin diyor o videoda. Kimisi diyor zargana diyor mesela. Ama şimdi o onu diyen adam hayali ben oluyorum biliyor musun? Baktığın zaman açık söyleyeyim bende bir şey yok. Yani ben normal standart bana göre olması gereken bir vücuda eriştim. Bir yarışmacı vücudu yok bende. Ama nedir? E bakıyorsun şimdi geçen yarışı izledim. Abi adamlarda nasıl bir özgüven var? Hiçbir şey yok vücutta. Ya harbiden yok yani. Sen nasıl girebiliyorsun? O zaman bakıyorum özgüvenine hayran kalıyorum yani. E ben de özgüven kazandım orada. Açık söyleyeyim. Adam girmiş sulu sulu yarışa girmiş abi.
İşte vücut geliştirmenin en sıkıntılı tarafı bak. Adam hiçbir şey yok diyor bende. Hala mesela onu tatmin etmiyor vücut değil mi abi? <laughs> Ama gerçekten şimdi muazzamsın bana göre de. Ama tatmin etmiyor değil mi?
Sağ ol abi, sağ ol. Neyi tatmin etmiyor?
Hani dedin ya bende hiçbir şey yok. Normal standart olması gereken bir vücut bende diye.
He he o konuda aynen. Ya tatmin tatmin ya her zaman daha fazlasını istersin.
Evet, tatmin etmiyor değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu böyle işte maalesef.
Bak sen mesela ben senin ilerisini şöyle düşünüyorum. Yanlış anlama beni. Sen eninde sonunda bu işe gireceksin.
Onun ötesi berisi yok.
<laughs> Sen, sen girecek.
İstediğin kadar kaç diyorsun.
Yani sağlık için yapıyorsan eyvallah. Yani sağlık içinse tamam.
Ya ben sevdiğim için yapıyorum.
Yani sevdiğiniz ama hani o adam böyle olmuş, bu adam böyle olmuş.
Antrenman yapmayı seviyorum. Bu işin içinde olmayı seviyorum.
Ben de onun gibi oldum. Şeye girersen bittin. Yani illa bir yerde.
Zaten mesela bu yapılan bana psikolojik baskı da oluyor mesela. Ya Atakan'ın vücudu. Mesela P T verdim diyorum, P T veriyorum diyorum. Çok da güzel fiyatlardan veriyorum. O vücut geliştirmeci hocaların, podyumda böyle böyle duran hocaların verem, verdiği fiyatın en az iki üç katından veriyorum, tamam mı?
Aynen ha.
Şimdi onlar ağlanıyor böyle. Ya sen de bir Atakan da P T veriyorsa ölsün falan.
Ya kanka şuna da gireceğim.
Falan siz bilirsiniz, keyfiniz bilir. <laughs> Haksız mıyım?
Vallahi bak ama şurada harbiden siken yaranır.
Ben işin maddi manevi boyutunu çok seviyorum bu işin.
Kanka yanlış anlama siken yaranıyor harbiden.
<laughs>
Bak ben bunu sonradan fark ettim. Neden? Ya bakıyorum adamlara yemin ediyorum beş tane flakon ilacı beş milyara altı milyara vermiş. Lan bakıyorum hani ben yardımcı olduğum zaman bunu iki buçuk üç liraya veriyorum. Yarısını da dışına veriyorum. Bir de adamın ilacı boş. Ben çalışmadığını biliyorum o markanın. Benden üç dört kişi şu şekilde tepki aldım. Yani ilaç verdiğim zamanlar. Ya abi senin ilaçlar çok ucuz. Senin kesin çalışmıyor. Yemin ediyorum ya. Oğlum dedim, o, kaç para dedim. Ben de benim arkadaş da sekiz bin lira para verdi dedi. Kaç tane? altı tane flakona dedi. Tamam dedim sen de dedim ver o zaman dedim. Madem dedim. Ben dedim garanti dedim yani her şey geçtim dedim. Vücudun değişmese dedim. Orası sana kalmış sonuçta. Senin kan değerlerin var ortada dedim ya. Hiçbir şekilde iftira atamazsın ilacı. Kan değerlerin var. Bak söylüyorum da yani şu an kimseye tedarik etmeden testosteron, parabolun hepsinin nasıl çalıştığını söylerim. Boldenone mesela en masum ilaçtır normalde. Boldenone niye yirmi dört otuz hafta yapan var? beş altı ay giren var. Abi gir mesela e, karaciğer koruyucusu kullanma. A L T asetini bozmuyor bile. Biz bunları hep test vere vere gördük yani. Ben her ay test veriyorum. Şu anda iki haftaya bir düşürdüm mesela. Benim ters, testlerim, karaciğerlerim, aletim hepsi cilop gibidir yani. Çünkü bu sefer bilinçli yapıyorum. Öyle söyleyeyim ben sana. Yani gün gelecek mesela yani kesin ya kan testi bence vereceksin ya.
Bilinç önemli.
Yani bu, bir tanesinde şey çıktı mesela kan testi istedim. Adamla mesela Ne şekeri çıktı mesela. Mesela E iki yüksek çıktı. Bu da ne yapıyor? Sulanmaya sebep oluyor. Şimdi baktı mesela şöyle bir olay oldu. Adam bakıyorsun beş ay kür yapmış. Yemin ediyorum zerre gelişme yok. <laughs> Yani WhatsApp'ımda duruyor fotoğrafları. beş ay boyunca Boldenone. Tamam yavaş gelir de bir patlatır insanı. Kardeşim sen ne kullandın bunun yanında dedim. Abi dedi e, iki günde bir Arimidex içtim. Arimidex ne işe yarar? Bir dedi Proviron. E, Proviron zaten bildiğin masterondur orada. Proviron. Ya Arimidex de yani e, şeyi düşürür, E ikiyi düşürür. Ya bunu da aşırı da içemezsin. Yani bence Boldenone da gereksiz bile hissiyata göre içilir. Bence anti östrojenler. Yani bunu kafana göre içemezsin ya. Ya test vermiyorsan bile hissiyata göre bunu yapman lazım. Yemin ediyorum hiçbir gelişme yok. Adam büyüyeceğine kurumuş. Kurumasının sebebi de Proviron ve Arimidex'ten dolayı. Gel sana hata. Yazık, parasına da yazık, emeğine de yazık.
Bak adam matematik yapıyor. Öyle veya böyle. Ben diyor teste bakarım, matematik yaparım. Düştüyse bundan fazla alırım.
Tabii ki de.
Hepten kör kütük giden adamlar var ya.
Görgü kesinlikle ya. Adam mesela adı, beni mesela jinekomasti zannediyorlar. Ben var öyle gerizekalılar. İki insandan biri ya da üç insandan birinde yok meme yamukluğu var.
Yok abi ya. Bak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok sende işte bak. Görsün ya.
Yok şu çift bisepsi verdiğim zaman, çift double bisepsi verdiğim zaman bir tanesi yukarı bir tanesi aşağı. Baktığın zaman elediğin zaman hayatta jinekomasti yok.
Yok canım ya. Zaten belli eder ki.
Yani belli ediyor. İçi boş. Göğsüm yamuk. Hani bir tanesi. Bu iki üç herkesin eşit değildir.
Ağzına sağlık.
Ne demek kardeşim?
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Tekrardan bir part çekmek dileğiyle.
<laughs> İnşallah.
Seninle çok keyifli bir sohbet oldu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.